Parasız dünya turumuzun 15. gününden selamlar. Güne Japonya'da gönüllülük yaptığımız çiftlikte kahvaltı yaparak başlıyoruz. Sonra ev sahibi gelin gidiyoruz diyor. Birlikte çıkıyoruz evden. Yarım saatlik bir yolculuktan sonra hedefe yani keçilere ulaşıyoruz. Oy tatlı keçiler, güzel keçiler, oy oy. Keçilere veda edip aynı çiftlikteki müzeye gidiyoruz. İnek müzesi falan herhalde. Her şey Japonca diye pek anlamadık. Aynı yerde bir de dere akıyor. Dere boyu yürüyüş yapıyoruz. Soğuk su çok rahatlatıyor. Ve karşınızda siyah kanatlı bir Yusufçuk. Dehşet güzel bir böcek. Bir de yaban arası örümceğine selam çaktıktan sonra inanılmaz lezzetli süt tadında dondurmalarımızı yiyip tekrar yola koyuluyoruz. Yol üstünde bir yerde durup böyle bir patikayı takip edip bir restorana varıyoruz. Buraya ayakkabıları çıkarıp girmek gerekiyor. Burası biraz lüküs bir yer galiba. Doyuruculuğa hiç odaklanılmamış. Ama yemekten gelen tatlar çok çeşitli ve malzemeleri kendi çiftliklerinde yetiştiriyorlar. Böyle baharat koleksiyonları bile var. İçerisi çok güzel kokuyor. Eve dönüş yoluna geçiyoruz. Dışarısı o kadar sıcak ki bu sefer ben de uyuyorum. Akşam yemeğinde makarnalarımızı yiyoruz. Biraz edit yapıp yatıyoruz. Görüşmek üzere.